Allah de ötesini bırak. Değerli hocamız Uğur Koşar Beyefendinin kitabından bir bölümünü okuyacağım sizlere değerli kardeşlerim. Allah de ötesini bırak. Psikolog Uğur Koşar kitabında der ki, Allah her şeyden haberdardır. Sanmayın ki size yapılan haksızlığa kayıtsız kalıyor. O size bir annenin evladına yaklaştığı merhametten daha fazla merhamet duyandır. Duanın karşılığını takip etmeden Allah de ötesini bırak. Kul Rabbini imtihan etmez. Ona tevekkülle yaklaştığında rahmetini tüm hücrelerinde hissedeceksin. Karşında o kadar çok maskeli insan var ki onları tanımak için yoruluyorsun. Şayet dikkat edersen güzel olan bir şey var. O senin hakkını aldıkça sen onun sevaplarından kazanıyorsun. O halde kaybettim diye üzülme. Biraz daha derin bakarsan aslında kazandığını fark edeceksin değerli kardeşim. Aşık olacaksın evet ama kalbini Allah aşkıyla yakacaksın. Dünyanın geçici olduğunu, biteceğini idrak edeceksin. Sadece sonsuz kudrete bağlanacaksın. Allah'a bağlı yaşayacaksın. İşte Uğur Koşar bu kitapta sana herkes gibi Allah'ı anlatmıyor. Onu adeta hissettirip yaşatıyor değerli kardeşim. 20 yıldır terapi deneyimde elde ettiğim sonuçlardan biri şudur ki, eksik olan parçaları yitirdiğini düşünen ve bunları arayarak çıkmazlara giren ve bunun da dışında olduğunu sanan çok büyük bir çoğunluk çeşitli psikolojik sorunlarla ruh sağlığını bozmuştur. Onun için zihinlerinizi iyi kontrol etmeyi başarmaya çalışın değerli kardeşlerim.